İnternete gerek duymadan zevkle oynayabileceğiniz 10 mobil oyun. Android ve iOS destekli. Metroda, otobüste, yolda giderken canınız sıkıldığında bu oyunlar imdadınıza yetişecek. Android ve iOS cihazlarınızda kolayca oynayabileceğiniz listedeki oyunlar her yaştan oyunsever için uygun. İster aksiyon, ister strateji, ister macera oyunları olsun. Bu listede zevkle vakit geçirebileceğiniz bir oyun mutlaka bulacaksınız. Listeye geçmeden değerli izleyicilerim, sizden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma destek için abone olun, beğeni atın. Şimdi geçelim oyunların listesine. Bu oyunların yüklenme linki açıklama ve yorumlarda olacak. İyi izlemeler. Tarihi savaş alanlarında bir strateji oyunu. 1942 Pasifik. Eğer tarihi savaşlara ilgi duyuyorsanız ve kendinizi bir komutan olarak hayal ediyorsanız 1942 Pasifik tam sizlere göre. Bu oyunda düşman hatlarını aşmak, stratejik hamleler yapmak ve en önemlisi tarihin tozlu sayfalarında bir iz bırakmak sizin elinizde. Hangi tarafta olursanız olun her kararınızın ağırlığını hissedeceksiniz. Oyundan keyif alacağınızı düşünüyorum. Oynadıktan sonra yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Macera dolu bir şövalye yolculuğu, Epic Knight. Elma mı dediniz? Hayır, bu bir meyve oyunu değil. Tam teçhizatlı bir şövalyenin macerası. Epic Knight'da zindanları fethederken ejderhalar bile bu şövalye nereden çıktı diyecek. Renkli dünyaları ve akıcı oynanışıyla bu oyunun başından kalkamayabilirsiniz. Kim böyle oyun oynamak isterse, kendini bu akıcı oyuna vermeye hazır olsun.
Those soldiers, ever since the change, they crawl from hell, crying out to me to avenge them.
Mitolojik yaratıklarla dolu bir aksiyon RPG. Blade of God, mitolojik canavarlar, tanrılar ve kahramanlar. Bu aksiyon dolu RPG'de, güçlü düşmanlara karşı mücadele edecek ve kahramanınızın gücünü artıracak eşyalar toplayacaksınız. Eski God of War oyunlarını aratsa da hala gelişmesi gereken birçok kusuru bulunuyor ama yine de siz bir şans verin. Belki şansınızı hak eder. Heyecan dolu bir ralli deneyimi. Hız severler toplanın. Bu oyun tam sizlik. İle gerçekçi ralli deneyiminin tadını çıkaracaksınız. Farklı hava koşullarında ve zorlu pistlerde aracınızın kontrolünü sağlamak gerçek bir sürücülük becerisi gerektirir. Oyunun gerçekçi fizik motoru ve detaylı araç ayarları, ralli pilotu olma hissini sonuna kadar yaşatacak. Kemerlerinizi sıkı bağlayın, yarış pistinde finişe doğru tam gaz son sürat yarışma zamanı.
Sevimli bir kahramanla macera peşinde, Dadish 3. Bir turpun çocuklarını arayışını konu alan bu platform oyunu, hem çocukların hem de çocuk kalanların kalbini fethedecek. Renkli dünyası, eğlenceli müzikleri ve tatlı karakterleriyle Dadish 3 oynarken yüzünüzü güldürecek. Çocukluk hatıralarını canlandırmak isteyenler için iyi bir deneyim olacaktır bence. Post, apokaliptik bir yaşam kurma sanatı, Fallout Shelter. Dış dünya nükleer bir felaketle harap olmuşken Fallout Shelter'da yer altındaki sığınakta bir umut ışığı yaratıyorsunuz. Sığınak yöneticisi olarak sakinlerinizi mutlu etmek, kaynakları yönetmek ve sığınak genişletmek tamamen sizin elinizde. Bazen biraz stresli olsa da çocukların sığınakta koşuşturduğunu görünce bütün zorluklara değdiğini anlıyorsunuz. Tam anlamıyla yeni dünya kuruyorsunuz. Kendi sanal dünyanızda. Yavaş yavaş delirmenin eğlenceli yolu. Friends Revenge, sizi muzunuzun intikam yolculuğuna ortak ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Bir muz. Bu benzersiz ve akılda kalıcı hikayede, muzunuz Pedro'nun rehine alınan ailesini kurtarmak için çıktığı intikam dolu yolculuğa eşlik ediyorsunuz. Akrobatik hareketler, zamanı yavaşlatma yetenekleri ve bolca ateş gücüyle düşmanlarınıza korku salarken Pedro'nun ailesini kurtarmak için zekice manevralar yapmanız gerekiyor. Adrenalin sevenler için gayet güzel oyun. Dalgaların efendisi olarak sushi peşinde, Sushi Surf Shrek. Dalgalara hükmetmeye ve aynı zamanda balıklar peşinde koşmaya hazır mısınız? Oyunun canlı ve renkli grafikleri sizi gerçeküstü bir sörf deneyimine sürüklüyor. Her yeni dalga sizin için yeni bir meydan okuma ve daha fazla sushi anlamına geliyor. Surfing sevenler için iyi oyun. Bu tür bilgilerden yararlanmak için kanala abone olun. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Strateji ve savaşın mükemmel uyumu. REDCON, strateji oyunları ve savaş simülasyonlarının kusursuz birleşimi. Bu oyunda kendi kalelerinizi inşa ediyor ve düşman saldırılarına karşı savunma yapıyorsunuz. Her bir roketin yerini ve zamanını planlarken kendinizi gerçek bir komutan gibi hissedeceksiniz. Komutan, birimlerini topla, dövüşe hazır ol. Zafer elde etmeni senin stratejin belirleyecek. Gizemli bir dünyada savaş sanatı, Hotel World. Bu aksiyon dolu dövüş oyununda çeşitli karakterlerle destansı bir maceraya atılıyorsunuz. Her karakterin benzersiz yetenekleriyle gizemli labirentlerde düşmanlarınızla mücadele edeceksiniz. Oyunun etkileyici grafikleri ve sürükleyici hikayesi sanki başka bir dünyanın kapılarını aralıyor. O kapılardan da birini sen aralamaya ne dersin?